Bu ne? Bunlar ne? Makbule sen neredesin? Bunlar ne? He? Annem bunlar ne?
Bu tarafa da gel bak. Fırıldak burada, şey Makbule burada.
Ben ne yapayım size? He? Ben ah yapayım mı sizin ikinize de? He? Yapmayayım mı? He? Ben ne yapayım sizi? Fırıldak. Fırıldak. Ne yapayım ben sizi? Ah yapayım mı size? He? Oğlum bunlar ne böyle? He? Burnunun üstü de çizilmiş. Makbule seni yolmuş. He? Sen kızları ne sanıyorsun oğlum? He?